Alın, teşekkür ediyorum. Günaydın sevgili dostlarım. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Ben iyiyim çok şükür. Aziz abi de burada çayını içerken ben dedim bir günaydın diyeyim.
Günaydın. Günaydın değerli insanlar, arkadaşlar.
Tabii saat 10 oldu. Bir türlü <laughs> şey yapamadım, videomu çekemedim.
Kendinize iyi bakın. İyiyim.
Başlayamadım en doğrusu. Bir günaydın diyemedim size. En azından diyeyim, sonra işime devam edeyim.
Her zaman her zaman iyiyiz. Gayet iyi.
Evet, her zaman çok iyi Aziz abi. Pozitifliğinle hep böyle kal. Görüşmek üzere. Ben yine çekeceğim tabii ki. Bu bitmedi burada. Evet, biz güne doğru gidiyoruz inşallah. Allah izin verirse. Plajda oturacağız bu akşam. Oradan size müzikler yapacağız. Bu akşam, yarın akşamı ancak yayınlayacağım. Bugün pazar, abimi yayınlıyorum önce.
Yanında uğraştırdı gerek görüyor mu?
Ha?
Gitmek için.
Ne kadar <laughs> geldik neyse ki de yürüyoruz şu an.
Nelere uğraştırdı?
Arabalara bakın.
Benim kuzum da gelmek istedi. Esiyor ama bizim hanımefendi de gelmek istedi.
Gel. Çocuk alın git.
Tabii tabii. Evet, şöyle plajlar dolu.
Şey yapmamış.
Mısırcılar her köşede.
Zaten
Gel bu tarafa.
Taraftan mı?
Ay ne güzel bakın. Güneşin batışı görünüyor. Evet.
Geliyor.
Bakın. Biz arkadaşlarla geçtik yola. Benim kızım oynaya zıplaya gidiyor. Çok eğlenecek, çok. Gelmeyi çok istedi çocuğum.
İyi oldu.
Bakalım inşallah arkadaşları bulacağız. Herkes oturuyor, ay ızgaralar. Ama iyi bak, buralar biraz daha sakinmiş. Şeylere kadar var ama gecesine bakalım. İnşallah. Gel kızım. Evet. Manzaralar, plajlar dolu dolu. Ben denize gelmeyeli kaç sene olmuş? 12 seneye geçmiş. Geçmiş, gerçekten geçmiş, şakası değil.
Ben de çok gelmedim. Bir şey diyeceğim. Ben de şakası yok. Ben hiç gelmedim.
Sen 2 kere geldin yine.
Ama o bebeklik halim.
Anne hiç gelmedi. Acaba neredeler, bir arayın.
Hiç insan
Evet, böyle geze geze gidiyoruz. Ay gün batımı harika ya. Şu güneşe bakar mısınız? Çok süper.
Evet.
Her yerlerde oturanlar.
Bayıldım. İyi ki gelmişim.
Deniz.
Cancan'ın orada yazıyor değil mi? Cancan.
Evet, oraya geçtik. Şu an kalabalık bir şey var. Plajın olduğu yerde.
Manzara süper evet arkadaşlar. Bu videomu artık dediğim gibi pazartesi akşamına saklıyorum.
Biraz daha ileri. Biraz daha ileri.
Bakacağız. Güzel bir video olacak. Buralar cıvıl cıvıl.
Ne haber? Görüntülü kimle konuşuyor?
Aa, ne haber tatlı? İnşallah rastladım. Kaç yıldır görmemişim. Mutlu oldum gerçekten. Bizimkiler tabii geçtiler. Beni bekliyorlardır. Ay burada ne çalışıyor böyle? Ses çok fazla. Evet ben yine çeke çeke gideyim bari. Ses evet bayağı bir fazla. Biraz esiyor ama oturabildiğimiz kadar otururuz artık. Oturamadığımız yerde herkes evine dağılıverir. Ne yapalım? Benim kız mutlu oldu ya, yeterli. Aşkım, aşkım, aşkım lütfen. Yavaş, yavaş koş. Diyormuş ki yeri soruyoruz neredesiniz diye. Bir beni görmüştüm ki fener gibi kadınım diyorum.
O herhalde.
Sarı saçlarla tanımış hemen karşıdan ağrı.
Onlar da Tamam.
<laughs> Ben ele diyorum dermiş. Meleği gördüm gelin.
Belki sen yapmadın. Şöyle yapalım.
<laughs>
Bana demiyor ki. Karavanların olduğu yerdesin.
Ay hiç sevmediğim olay şu an.
Yani şu kum olayı terliklere girecek.
Ya.
Gıdıklanıyor ya, çok gıdıklanıyor ya.
Onun yüzünden. Elif su ayağına çok dikkat et.
Hani benim ayağıma
Terliği o yüzden giydim. Bir daha öbür terliğimi de zayıtmayayım diye. <laughs> Çünkü ayaklar ister istemez kumlar.
Aa, işte bu evet.
gitti.
Aynen ya.
Bunlar ta nereye gitmiş ki?
Şimdi benimkisi şuradalarda.
Kalalanga gitti.
Evet arkadaşları bulduk sanırım.
Oho.
Evet.
Göremiyorum.
Ol anne.
Güzelmiş deniz derya. Harika.
Evet.
Evet aslında bu kumları da özlemişim ben. Yıllardır gelmeyen insana göre. Ayağıma biraz fena yaptı ama yıkarız eve gidince, ne yapalım?
Köpek var.
Keşke bir de denize girebilseydik.
Denize gidebilseydik. Çok güzel.
Kızım.
Hani biraz
Evet, özlediğim deniz. Ayaklarımı bir sokup bakacağım nasıl bu deniz? Ne halde? Bizim kızlar resim çektirme telaşında. Biz de çektiriyoruz. Ne yapalım, şuraya doğru bir selfie yaparız artık. Hacer'imle beraber. Ne yapalım? Kumlara girdik bir güzel. Benim kıza bakın. Montu çoktan çıkarmış. Zehra gelmez mi? Evet, tahmin ettiğim gibi. Baş köşeye de kurulmuş. Bak sandalyesini olan getirmiş. Bizde de ne yapalım? Havluyu serdik miydi? Tamam. <laughs> Plaja geldik işte. Ay Deniz abla. Evet. <laughs> Ailenizin YouTuber'ı geldi arkadaşlar. Sizi çekeceğim şöyle. <laughs> Ne haber tatlım?
Hoş geldin, hoş geldin. Merhaba.
Ay, hoş bulduk tatlım. Bak bizim kızlara bak. Oturmuşlar çoktan. Çiğdemciğim ne güzel koltuğuna kurulmuş. Koltuğu olan kurulmuş. <laughs> Ayşe'yi de gördüm. Sizin Ayşe'yi gördüm şurada. Ay şey. Şu tarafta.
Biri oturur da.
Bir şey açalım, dur. Evet, birazdan ayaklarımı suya sokacağım.
Buraya gelin. Ben de yap. Hadi ben de yapayım.
Hayır. Hayır olmaz. Hayır çok. Ayağın ıslanır. Ayağın ıslanır. Evet. Elif Su buraya gelir misin? Elif Su. Bir şey. Az bak Hacer. Hacer şuraya bak. Kız bu nasıl bir şey? Bu ne?
Ay kedi ne o? Ay
Bu ne böyle? <laughs> Bunun tipini beğendim.
bağlamışlar saçını.
Bunun tipi farklı ya. Çok farklı. Bu nedir? Bunun ırkı nedir acaba? Evet, biz sohbete, yemeye içmeye <laughs> devam. Ama ben yemiyorum arkadaşlar. Kesinlikle yemiyorum. İnanın ki iki dolma anca yedim. Başka hiçbir şey yemem. Çünkü zaten al yiyeceğimiz kadar yemişiz diyorum. Bana gülüyorlar. Geceleyin ışıklar bakın. Denizden harika manzaralar. Herkes oturuyor.
Maviş, maviş çay var mı?
Ay, şu ışıkların görüntüsü harika gerçekten süper.
Çekirdek kuru kuru gitmedi.
Böyle manzaralar. Evet arkadaşlar, biz böyle eğleniyoruz. Güzel geçiyor. Ateş yakıldı. Harika. Evet, biz günden erken ayrıldık. Elif'imle gidiyoruz. Ayaklarını ıslamış denizde gittiler. Tabii hasta olmasın diye. Ayakkabıya kadar hepsi ıslak. Ay.
Biraz da ürktüm kertenkeleden.
Kertenkele görmüş.
Bir kertenkele çıktı.
Beni bulamayacağını zannetmiş. Çok korkmuş. Çok korkmuş benim kızım. Ay. Ay. Biz böyle geze geze şimdi dolmuşa bineceğiz. Su esiyor yani.
Saat
Bayağı da bir esiyor. Tabii kızın da bu kadar eserken kötü olmasını istemedim. Işıklı ışıklı.
Emine teyzem dedi ki annem gitmiş Dedi bir anda ödüm koptu, ağladı.
Aa, o sana şaka yapmış kızım. Annem bir yere gider mi seni almadan? Sence gider mi? Hı? Sensiz gider mi? Şaka yapmış arkadaş. Bizimki de gerçeği almış. Dolmuş da hemen gelsene gitsek.
Evi çok özledim evi.
Tamam. Ben bir tane de anneme mısır aldım. Kenara gel kızım.
Biraz ben.
Hemen geçelim. Gel. Bir çıktı böyle oturuyor. Acık iğnesini yaptırdık. Kas iğnesini.
Melek programı izledin değil mi? Güzelmiş.
He, güzeldi güzel, beğenmişler.
Güzel olmuş.
Akşam çektiyse
Öyle bir ayar yapmışım ki güzel.
He, gayet güzel oldu canım. Dur. Kedi.
Umut kardeşim buyur.
Ümit. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Dede yeğen geziyor.
Arabayı satayım mı da? Sizin araba değil mi? Al çocuğa satayım arabayı değil mi değil.
He.
onun da şey
He.
Çok eserse gidersin eve.
asansör yapıyor.
Değil mi anne?
He?
Çok eserse gidersin. Şansımıza çok beklemedik. Hemen iğneyi aldılar.
Ha.
Anam ben şu çamaşırlarım kötü oluyor yalnız. Seni bırakayım da bakayım, hep güneş yedi.
Güneşe verme, hemen zengin alayım.
Hemen rengini alıyor alıyor olmaz mı? Solduruyor.
Bir daha o torsiller de malıyım yapayım.
Ben yok buna şey aldım ben.
Turşuya ağza koymayacaksın turşuda.
Ben bunu şeyden aldım.
Ölçen yok mu? Bir abi avucunun
Bak.
Yok yok,
içine koydum yetiyor bak.
Bak.
renkli çamaşır için aldım ben.
Çok koymayacaksın değil mi öyle?
Suyunu aldım renkli çamaşır için.
Ha şimdi bunlar
Dede yeğeni bir çekeyim. Torunu. Dede onu gezdirsin torunu. Yeğen diyorum, torunu.
Dede oynuyor habire diye.
Ah.
<laughs>
Az bakın
büyüdü büyüdü.
Dede ne yap?
benim küçük kedilerime bakın, benim küçüklerime. Sarı yok ortada, öldü mü ne etti belli değil. Anaları yemek derdinde.
Senin sevda bugün açık değil mi?
Hüseyin abi yemek getirmişti yine.
Top yok orada.
Sabah ben de verdim.
Sevda bu açık değil mi?
Bunlar da burada. Sevda bugün açmamış, bilemiyorum.
Top
Evet, biz böyle anacığımla beraber.
Artacakmış az olanınkiler.
%40 zam işte.
Bir de resim alalım dur seninle ana.
Mi bu
Bak kendi kendine nasıl oynuyor bak bak. Güneşe güneşe nasıl yatıyor bak. Biri de oradan aşağı atlıyor. Diyorlar ki bana torunlarına iyi bak diyorlar.
Esra
<laughs> Torunlarıma bak, bir de bak dönmüş de bakıyor bak. Bak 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 bak.
dedim ki
Kendileri kaşımadan da geri kalmıyorlar hiç.
senden konuşur anne.
Biri de içeri girmeye çalıştı ama o sarı gerçekten nerede? Belli olmaz. Sarılar hep kayboluyordu ama bunların. Geldi gitti.
Geri gidersin.
Gece bunun hani konuştu da
Karı çağırıyor hemen. Karı
Ben dedim ki Mele <laughs> Havzi'ye, sen niye gelmiyorsun buraya aşağı dedi.
Bugün belki gelebilirse gelecek.
Anacığım epeyce dedi, seslerini duyunca ben bir şey olayım dedi. Geleceğim geleceğim.
Sorunu var şimdi.
Torunu he.
Dün akşam aradım da baktım ne yapıyorsun dedim.
Çocuk yanında mı?
Çocuk yok, eve gelmişler buraya. Sercan işe gidiyor ya sabahleyin. Yanına almış getirmiş. Oradan da petrole götürür.
Evet.
Akşam da zaten annesine götürür.
Sen eve mi götürüyor? Ne yapıyorsun?
Sercan eve götürmüş.
Bak.
Eksik bitmiyor. Ben yine BİM'e doğru yol aldım gidiyorum. Alışveriş yapmam lazım. Öylece. Saat zaten 5'e geliyor. Bakalım kısmet olursa bu akşam artık erken atarım videomu. Allah izin verirse. Çekim var biraz, çekmiştim zaten. Onları da birleştiririm. Hepsini beraber atabilirim sizlere. Ah, sıcak. Çok sıcak ama şükürler olsun şikayetçi olmamaya çalışıyorum. Niye derseniz bugünleri arıyor insan. Gerçekten arıyoruz. En azından bu güzel havayı çok aradık. Kesinlikle aradık. 101'de indirimli şeyler. Tuvalet kağıt, peçeteler. Heh. Ben alışverişimi yaptım ve gidiyorum. Zaten 2-3 parça bir şey aldım. Öyle de gidiyorum Allah izin verirse. Aynen. Çarşamba yerli fasulye 15'miş. İyi, fena değil. Zaten pahalı hepsi. Ben böyle dükkana gideyim. Bakayım videomun durumuna. Çok mu kısa, uzun mu? Ona göre atayım. Yoksa biraz daha video çekmeye devam edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz arkadaşımızın abisi oldu. Ona yasa gidiyoruz. Şöyle köy yolundan yine çeke çeke göstereyim size dedim. Keşke evet bu sebeple gitmeseydik de normal gitseydik. Daha farklı olacaktı ama akşamki en azından videomu tamamlamış olayım istedim. Havalar güzel. Evet. Dereli yoluna doğru. Daha girmedik tabii Dereli yoluna da. Gidiyoruz.
Ekmek atma.
Ama Yok yok, daha var.
Tabağa geçin mi? Benzinliğin oradan değil de hangi taraftan istersen.
Yok yok. Benzinlikten girecek burası daha iyi.
Benzinlik yolu daha güzel.
Bence şeyden çıkalım ya, eski yoldan.
Hayır, orada bozuk. Şoför işte karışmayın, ben şeyi biliyorum. Benzinliğin oradan çıkalım. Abdullah abi oradan çıkıyor.
Yerin manzarasını göstereyim size. Harika. Çok süper. Burası çatı katı. Yani teras çatı katı değil de.
Gördün mü? Aa, bu akşam ama şey.
Bakın.
Sisli. Dün tam rüzgar tam yok.
Manzarası. Çok güzel.
Dün yemyeşildi.
Bakın şuradan deniz de görünüyor. Harika, çok güzelmiş. Buraya çıkın. Tabii diyorum ya, keşke normal bir günde gelseydik ama nasip. Allah sabırlar versin. Kuşların sesi harika. Şurayı biraz daha net alayım bakın size. Çok yakın. Güneş batarken. Manzarası çok güzel. Burada uyanmak da güzel olur. Uyuyup uyandın. Çok güzel bir kuş sesiyle beraber. Her yer yemyeşil. Bakın. Terası. Süper. Her yer açık. Buralar bahçelere. Yok yok. Buralar bahçeleri. Şöyle. Çok güzel. Bakın ne güzel tarla yapmışlar. Şuraya bakın.
Biz kızlarla geldik böyle. Yasa işte. Mevlüt de varmış bu akşam. Kur'an okunacakmış. Arkadaşlar biraz buradayız. Ben zaten videoyu şimdi size bir an önce göndermeye çalışacağım. İnternetim var. Ve bu güzel manzaraları da diyorum ya, başka bir şeyle gelmek isterdim buraya. Çay içmeye falan. Güzel bir yer. Allah göstermesin ya Rabbim. Kimseye acı yaşatmasın. Arkadaş abisini kaybetti. Onun için geldik. Yasa geldik. Evet arkadaşlar, ben size burada veda edeyim. Görüşmek üzere inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Şimdi videomu toparlayacağım. İnşallah az bir video çekmemişimdir. Çektiysem tamamlarım Allah izin verirse. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. İyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar böyle çiçeklere. Şuraya da ateş yakmışlar. Çok güzel. Buralar harika. Bakın manzaralara. Çok güzel. Köy manzarası. Gerçekten çok süper. Bayağı da olmuş ben köye. En son bizim köye çıkmıştım. Onu da zaten bayramda biliyorsunuz. Arefe günüydü. Nasıl çıktık, nasıl indik onu da anlayamadım ya. Bakın şöyle. Çok güzel. Yemyeşil her yer. Evler de güzel buralarda. Burası Barça köyüymüş ama güzel gerçekten. Sevdim. Arkadaşımın köyü geldi aklıma. Annesi Tekke köyünde. Orada çok güzel. Manzaralar da harika. Bir de size şuradan manzara vereyim. Oradan da artık. Ay evet bakın. Ta karşılar. Buradan göstereyim. Çok güzel arkadaşlar. Buralar harika. Hele şu kuş sesleri tam dinlendirici. Gerçekten insanı dinlendiriyor. Güzel. Çok güzel.